Welcome to my channel guys. Çevirisi ise merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden salı günü. Yeni uyandım, saat 8.30. Bu videoyu kanalda görüyorsunuz, bilin ki Adana'da sıradan bir gün vlog geçireceğiz. Vlog çekeceğiz daha doğrusu. Bugün arkadaşlarla sözleştik. Buluşacağız. Şahıslar kendilerini iyi biliyor. Öyle yani, bu videodan fazla bir şey beklemeyin. Ağzımız yüzümüz şaftımız kaydı. Yeni uyandığımız için. Aslında ben 2 saat önce uyandım da işte yeni uyanmış gibi çekiyorum. Anladın sen. YouTuber işi. Neyse, devam ki. Evet, hazırlandım. Giyindim, kuşandım. <laughs> Ama biraz geç kalacağım sanki. Kankimle buluşacaktım. Kankim beni biraz bekleyecek. Şöyle bir odamı göstereyim. Saat şu an herhalde 12.30. 12.30'a geliyor. Az kaldı. Şöyle bir de kombinimi görün. Kombin kes. Kombini kes. Şöyle. Jilet Fadıl gibi olduk ya. Her neyse. Devam. Şu an LC Waikiki'ye gidiyoruz.
Aa, salak.
<laughs> Selam de kameraya.
O ne? O ne?
Kamera şu an.
Çekiyor mu?
Evet, çekiyor şu an.
<laughs> Beni çekme.
Tamam, yüzünü sansürlerim ya. Şu an, tamam, şu an neredeyiz?
Tamam kapat. Ersin değil.
Hayır, genel olarak neredeyiz?
Neredeyiz?
Optimum'dayız, söylesene.
Yani ne olur? <laughs>
Tamam, kimle konuşuyorsun?
Şerife mi? Burak bu güzel değil mi?
Güzel bu. Güzel bu.
Şerife mi? Ben kapatıyorum.
Şerife'yle mi konuşuyorsun? Her 2 dakika ben konuşayım.
Şerife mi? Burak ya konuşayım diye vereyim mi?
Kameraya bak. Bir şey diyeceğim, aynısı bende de diyeceğim de yok.
Tamam hadi.
Tamamdır, al.
Şerife mi?
Bak şimdi dur. Telefondan göstereceğim.
Hadi ben kapat.
Dur.
Burak bu elbise nasıl?
Elbise Batman'la vurmasınlar seni. <laughs>
Yok ama
Ne kadar komik.
Ne zaman gidiyorum Batman'a?
yani.
Yarın.
He. Bu ne sen cidden bunu kapat ya, böyle mi kalacak?
Evet.
Hayır ben öyle yapamam.
Yüzünü sansürlerim ya, sıkıntı yapma sen.
Hayır ne yapacaksın sen bunu?
Ha?
Nereye atacaksın?
YouTube'a atacağım.
Ya saçmalama, mal mısın?
<laughs> Ya dur ya.
Zaten sohbet muhabbet amaç.
Bu ne?
Uygulamaya girmeye çalışıyorum. Sen onu boş ver. Bence güzel. Bir saniye, uygulamaya girmeye çalışıyorum. Bu benim ilk vlogum olacak.
Ver.
Ben buna para baydım. <laughs>
Hayır Burak vallahi atma.
Ya çekmeyeceğim seni. Sen niye bu kadar şey yapıyorsun?
Çekme atma.
Evet arkadaşlar, şu an Defacto'dayız. Kış yaklaştı, üniversitede açılacak. Ben ne alsam bilmiyorum. Şu an çok yanlış yerdeyim. Kadın reyonundayım. Bir saniye. Hı. Şöyle dolaşalım bir. Evet. Bunlar güzele benziyor. Şu ceket mesela.
Her şey çok pahalı arkadaşlar.
Evet.
269 lira.
269 lira nedir ya? Sen 50 milyar, sen dolar, sen bu parayı ne yaptın?
Sadece bir ceket.
Evet, bana ne yakışır Medine Su? Benim gibi çocuk, şu an çocuğa. Şöyle çekeceğim.
Burak şu mankenle yan yana geç.
Şu mankenle.
Abi şu mankenle <laughs> selfie.
Al çek. Ama bak şuraya kamera lensine bir de şuraya temas etme. Çünkü orada mikrofon var.
Tamam git. Burak bu düşerse ne olur?
Düz tutar mısın?
<laughs> Tamam.
Al. Ne alayım ben Medine Su? Sence?
Efendim.
Baksana şuna abi. 200 lira ya.
Defakto.
200 lira nedir ya?
Evet tamam.
200 lira nedir?
270.
270 hayır. Aa bak geliyor. Altınlarım <laughs> vardı gitti. <laughs> Dolarlarım. Nasıl?
Yeah bro.
Bro.
Hey nigga.
<laughs>
Evet, koordinatsızlığa bak.
Böyle.
Dur oğlum, dokunma lan lense.
Görmemişsin kamerası. Allah'ın fakiri gel sana alayım lan.
<laughs> Ağlama lan. Oğlum vlog çekiyorum, vlog.
Ya yürü gitme gerizekalı. Sen daha bilmemiş.
Senem binmemiş mi daha? Ben biliyordum bak.
Bak ben ilk anlaşmaya göre mutabık kaldım. 6 dakika erken geldim.
Ya sen zaten
Senem.
Dün demediniz mi bir de geldi? Dün bir dediniz ben 6'da geldim. 6 dakika erken.
Şu an anas geçiliyor.
Fakirlik böyle bir şey işte iyice bak.
<laughs>
Bu duruma düşmemeli ne? Çalı koku.
Evet.
O kadar görgüsüz ki yürüyen merdiveni çekiyor.
Ya çekmeyeyim mi birader? Ne yapıyorsun? Terasta mı otursak?
Bak nasıl
Terasta mı otursak? Altınlarım vardı gitti mi?
Nereye oturuyoruz? Evet arkadaşlar, bunlar yine sohbet ediyor. <laughs> Bunlar yine sohbet ediyor arkadaşlar. Ne desem ki acaba? <laughs> İnsanlar dönüp bakıyor, anladın mı? Ne bekliyorsun? Adana işte. Yani ben şaka yapıyorum. Ben de olsam ben de bakarım. Bu salak ne yapıyor diye. <laughs>
Ya sen bana yemek ısmarlıyorsun. Beni ilgilendirmiyor.
Yani biraz bir belge var mı?
Ne var? Ya sen gelmedin
Ha? Ne lan? Bir dakika. Ya direkt ben yemeğine geliyoruz ki.
Bana ne?
Duydun mu? Annem dedi ne bakıyorsun şey?
Nereye oturak? Hadi. Görüyorum oğlum şu an, sıkıntı yok. Kilitledim ekrana bak. Altınlarım vardı. <laughs> Gitti.
Burak fakir olsun. Burak şu köşede bak, kolanın orada bir tane adam var kravatlı.
Heh. Bak.
Burak, Medine.
Evet.
Medine.
Nerede? Oğlum dur lan, az sonrasını.
Şeyin orada bak, kolanın orada bir tane kravatlı adam var. Şimdi gözükmüyor.
Evet.
Burak'a böyle bakıyor kız.
<laughs>
<laughs> Diyor ki söyle biz üniversiteyiz, radyo televizyon okuyoruz diyor.
Hayır. Evet okuyoruz.
Ay okumuyoruz.
Güzel. Sen biliyorsun işini. Altınlarım var. <laughs> Kanka.
Senem neredeymiş?
Daha yeni Melihcan orada.
Konuşalım ya. Nasılsın Medine? Uzun zamandır görüşmüyoruz. En son
Ablam.
Bırak kamera var diye ne bu samimiyetin? Sen ne yapıyorsun? Ben o yemek alacağım.
Ben almam.
20 lirayı olmaz.
ya sen bakın ben burayı keseceğim.
Parasını veriyorum ben.
Hani mesela video çekiyor mu şimdi? Beni öven şeyler söyleyin. Hani millet beni küçük sansın.
Burak sen buna 5 milyon ver, ben sana veririm ortak.
Ya yürü git be salağa bak, sen bana ısmarlıyorsun.
Bana ne oğlum, ben sana ısmarlıyorum işte, bu ısmarlamak budur.
Ben almam ki.
Ne lan? Ne alaka?
O zaman tuvalete git, klozeti aç, bokları ye.
Sen alacaksın. Bunun bana sözü vardı. <laughs>
Afiyet olsun.
Ya oğlum dur lan. <laughs> Oğlum videoda izdir yapma lan YouTube.
<laughs>
Bunun bana sözü vardı. İlk yıl KYK maaşı neydi o?
He.
Dedik ki, dedim şu kız bana evet desin, he ben kabul edin dedi ki oğlum vay. Bizi çektir oğlum, bu da ayaküstü.
Ne? Yalan söylüyor.
Vallahi dedim ki o Ankara'daki var ya, dedim tamam desin alacağım. Yok dedi.
Hayır, o değildi. Uydurma. İlk maaş çıktığı zaman.
Başka kız bana evet demedi ki oğlum, başka hiçbir kız evet demedi.
Ha, evet değil, evet değil ki konu.
Ya KYK bursu değil mi?
Evet, bursu çıktığı zaman dedi ki ısmarlayacağım dedi.
Sen ne hain herif oldun ya.
İkinci senesi bu.
Ne oldu lan bu ikinci sene? Daha bir senedir üniversitedeyiz oğlum biz.
Hazırlık mı okudun ne?
Hazırlık okudun senin. Aynı şu an biz senden bir
Hazırlık okudum bir
E tamam, 2 sene.
fazla senemiz var kanka. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şu an dolaşıyorduk, bir de ne görelim aman Allah'ım.
Sen hatırlıyorsun da.
Arkadaşlar mutlaka bu kitabı alın.
Hamburger var.
Sakın okumayın deyip geçmeyin. Güzel bir kitap.
Buradalar.
Neyse devam.
Ya
Bir de ondan direkt oturdum. Ama hamburger ne güzeldi böyle.
hayır onu da.
Ben unutmam oğlum.
Bilal bir şey diyeceğim mi kanka?
Beni bunlara bindirsene.
Hadi ne?
Ya bowling oynayalım mı?
Bana belediye bak. Ya şuna bak, bak şuna bak lan.
Beni gösterdi.
Elif erkek Elif'in
Şey yap, geleceğin YouTuber'ını çeksin.
Niye oğlum ağzı mı? Kasaba kale diyor çekiyor.
Arkadaşlar merhaba.
Kameraya bak.
Baktınız mı oğlum?
Ya bowling oynamıyoruz mu şimdi?
Erkek yok diyor.
Yok gidiyor.
Niye?
Hadi
Tamam aşağıda ne yapacağız?
dışarı çıkacağız.
Oğlum bu
Düşünsene kamerayı buradan fırlatıyormuşum.
ben görüşmem, o çocuğu bulup yazacağım. Hadi beklesin. Ben Gizem'i bir ara buraya getirmiştim ama oynuyordu.
O kim ya?
Gizem.
<laughs>
Tabii o kim? O kim? Şu an o kim?
Arkadaşlar <clears throat>
Burak yakından tanıyor.
Ex manitam.
milletin arkasından konuşmayalım, anladın mı? <laughs>
Öleceğine yapmayacak.
Adana Optimum'dayız yani. Değişen bir şey yok. Dolaşıyoruz. Kardeşiniz vlogger çek.
Şimdi geçen sabah
Altınlarım vardı bitti mi?
Lan hiçbir de sevgili olmuyor benden. İşin garip tarafı o.
Kim lan?
Kızların parasını yemiş bir sevgilim değil. Ne lan ben?
Oğlum arkadaşlık böyle bir şey.
Anladım. Hatta burayı çekecektim.
Kavga etmeyin.
Allah kahretsin. Yine bir daha vurayım ama yavaş vurayım parayı.
Hayır yok.
Neden sana çek olamıyor?
Ya yürü git ya.
Gratis'e mi girsek?
Kaç yaşındasın lan sen? 39 yaşında en kötü kadın fazla yemek yemiyor, masrafı yok. Bir pantolon kadar güzel bir giydi. Bak, bak girdiler. Ne yaptın? Oo, çekiyorsun oğlum.
Çekiyorum şu an kanka.
Allah belanı vermesin, bir şeyler söyleyecektim. Kamera olmaz kanka.
Söyle lan söyle, ne söyleyeceksin? Gratis'e mi girelim?
İfşa olur, yok.
Sen gratis'e niye girmiyorsun? Hadi ilk bir yapalım. Seyirciler için gratis'e gir. <laughs> Kanka gratis'e gir. Gratis'e gir. Gratis'e gir. Hadi oğlum lan.
Gel ben seni çekeyim, sen gir.
Oğlum ben seni fazla dokunma. Tamam çekmiyorum.
Hadi gir. Hadi topluğa ilk adımını at. Yiğit bırakacaksın. <laughs> Medine. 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 Sana. Medine sana.
Kamera düz tut. Ya sen nasıl bir şeysin ya kameramansın?
Al sen çek.
Evet.
Sapık.
Arkadaşlar kamerayı kendi elime aldım.
Ya eşeğe bakıyor ama.
Burası sana lazım mı? Şuraya alırsın.
Kanka yok bende var ya. Şu alırsın belki de kıllı olur.
Merhaba.
Yol aç, yol aç, yol aç.
Pardon.
Medine bize bana parfüm aldı. Parfümüm yok vermişim.
Hadi biz bir çıkalım bence dışarı.
Bir tanesi almıştı bana parfüm aldı.
Kameraya bak, kameraya. Çek. <laughs>
Fotoğraf çekiliyor mu video çekilirken?
Orasını hiç bilmiyorum, hiç denemedim. Biraz kurcalamam lazım ama herhalde çekilmiyor ya. Bu güzel çekiyor ama bunun üst modelleri falan var. 5-6 milyar o çekiyordur kesin.
Güzel ya.
Oğlum Gülşen Hoca'ya mı yazdım, şeye mi yazdım?
Evet.
YouTube'un da tek gibi oldu ya.
Şuna şu kameraya. Ben şunu beğendim bunu.
Abi
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse <laughs> şeyi çekeceğim. Neydi? Çekiliş yapıyorum.
Beni çek. Beni çek. Nasıldı? Biliyorum.
çirkin. Ay çirkinin daha çirkin oldu.
Evet. Çekiliş gelecek.
Medine sana bir gözlük vereyim onu tak.
Benden bir kişiye
Dayım şunu taksana.
benden bir kişiye şey hediye edeceğim.
Geri zekalı işte. Söyleyin de boşuna. Oğlum gözlük senden pahalı lan.
Sesim net gelmemiş olabilir ama arkadaşlar. Kanalıma bu videoya 10 like gelirse, dur bir dakika.
Onlar.
<laughs> Takipçilerinden bir tanesine gözlük vereceğim.
Şuna bak hele ya, Allah.
Benden hediye. Tepe tepe kullansın.
Oo işte bu. Medine bak bana.
Nasıl?
İki tane oyun oyna hadi.
Siz bir dışarı çıkın arkadaşlar.
Tamam hadi siz halledin işinizi. Doğumdan çıkış yapıyoruz şu an. Evet, gördüğünüz gibi. Ortaklarım Ali ve Bilal Ocak.
Uçmadı.
Planımız şu an şöyle.
Burak.
Heh.
Burak.
O ne lan?
Kokla lan. Oğlum
Bir dakika.
Allah'ını göster.
yapma artık.
Burak kamera çekiyor mu? Burak kamerayı buraya göster.
Koku almıyor.
Hadi kımıldama.
Sıksana bir kez.
Burak getir kamerayı. Kamerayı buraya getir. Getir, yaklaştır.
Ocağım söndü.
Ali'nin adam olduğunun 3 kanıtı.
La.
İyice yaklaştı. <laughs>
Nerede? Oğlum bir şey yazmıyor ki.
Yok.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
Ocağım. Arkadaşlar yakında şeyimiz var. Askerlik şeyimiz var. Uğurlamamız var.
Yalan. <laughs>
Oğlum sen MS'yi kazanmışsın mülakatı. Gidecektin oğlum sen. Hayatın...
Oğlum ben mülakatı da kazandım.
Salak.
Tamam işte hayatın en büyük hatasını yaptın diyor.
Yok ortak, en büyük eski kız arkadaşıma ayrılmaktı.
Hangisi?
Niye oğlum? Niye bu hata mı?
Hilal'le. Hilal'le.
İsim yok oğlum, isim yok.
Hilal Hilal.
Oğlum isim yok.
Hata mı ki bu?
Tabii ki.
Niye?
Çünkü çok seviyordum.
Yalanını sikeyim.
Tamam bunu artık şey yaparız. Nick atarsın bir de saniye atarsın kanka.
Bırak
Güneşler arkadaşlar.
Abi başımıza iş yok yaptı. Vallahi bak ya.
<laughs> Düşünsene adam yine beni mi çıkıyorsun diye dövüyor beni.
Beyler geçin.
Yürüyoruz. Taş köprüyü göstereceğim şimdi size bak. Şurası Hilton'sa. Bu da Aliço. Konuş hadi.
Gördüğünüz otel iki kubbeden oluşmakta. O iki kubbenin altında da bu çocuğu
<laughs> Hangi çocuk ya? <laughs>
Kamerayı tutar.
Yalnız o ben oluyorum.
O zaman sen. Ali anıyı anlat. Burada dayı bayılıyor diyor, onu anlat.
He evet, bir dakika bir saniye dur.
Aynen.
Ali geç şuraya. Şurada oldu. Tam olay burada oldu.
Geçin kardeşim.
Arkadaşlar ben dur özetleyeyim sana. Arkadaşlar biz buradan geçerken yine her zamanki gibi. Çünkü bizim mekan ya. Burada dayı bir şey olmuş dayıya.
Kamera kimi gösteriyor şu an?
Seni rahat ol. Seni çekiyor yani.
Şurada dayı bayılmıştı. Şu şekilde bu tarzda yatıyordu. Ve ben adama ilk müdahaleyi yaptım. Hemşireyim ben bu arada. Adama ilk müdahaleyi yaptım. Ve adam diyordu ki bırakın beni, ölmek istiyorum.
Kameraya bak.
Adama çok klas bir cümle söyledim.
Bak.
Öyle kolay ölünmüyor bak, ben işin içindeyim.
<laughs> Yemin ederim var ya, bunu 10 kere söyledi Ali. Adam diyor ki her defasında. Bak şöyle diyor. Ölmek istiyorum. Ali diyor ki ne diyorsun?
Öyle kolay ölünmüyor bak, ben işin içindeyim.
<laughs> Çünkü hemşire arkadaş.
Sanki hayatına kaç defa ölmüş, ne kadar zor olduğunu biliyor. Öyle kolay ölünmüyor. Lafa bak hele. Fotos seni.
Yüzü gülür mü kardeş?
Gariban yüzü güler mi lan? He?
Burak karşıya geç.
Efendim kanka.
Karşıya geç. Geç. Burak karşıya geç. Koş.
Evet arkadaşlar Taşköprü'ye geldik. Varmak üzereyiz. <clears throat>
Burak dikkatli.
Korumamla ben.
Gel beklesene lan.
Gelsin o. Bir saat.
Ortam çok iyi.
Oğlum şarj bitecek lan, o yüzden Taşköprü'yü çekeyim de.
Bekle lan.
Taşköprü'yü çekeyim de. Arkadaşlar o kadar masrafa girdik. <laughs> Şarj yiyor ya. Neyse ben aşağıda imam bırakacağım. Siz şey yaparsınız arkadaşlar. Gönderirsiniz yani. Evet şu an az kaldı. Şu arabanın dolmuşu hemen sağında. Şeyimiz Taşköprü. Şöyle size kanlı göstereyim. Dararam. Koskoca Taşköprü burası işte.
Neyse benim yükseklik korkum var.
Değerli Adana'mızın güzel bir yeri Taşköprü. Birazdan varacağız.
Geldik sayılır. Geldik zaten ya. Evet. Yıllık mazilik taş köprü burası işte. Hala da kullanılıyor. Ha bunu yıkmaları için bayağı bir şey olması lazım. Hani büyük bir sebep olması lazım ki zaten yıkmazlar. Ne alakaysa niye boş boş konuşuyorum yine ama. Evet. Şu an taş köprünün üstündeyiz. Suları çektiler. Neden çekmişler? Temizlik için ya. Ya temizlik de olabilir de. Daha doğrusu şey ya. Şu an rüzgar var çok pis. Şey olabilir ya. Sesim az geliyor olabilir. Şöyle göstereyim size. Güneş de var amına koyayım ya. Tipe bak. Şöyle. Ha bak şurada şey oluyor. Neydi onun ismi? Siz söyleyin ismine. Yunus şey var yani. Ayağınla pedal çeviriyorsun. Onlar da var. Ama sular çirkin yani. Ha bizimkiler nerede lan? Ha geliyor bizimkiler. Böyle. Şimdi Atatürk'ün evine gideceğiz. Zaten bu taş köprünün çaprazında ya. Şarjım onu da gösterirse. Yeterse daha doğrusu. Aa. Şöyle göstereyim. O şurası da hemen Adana'nın merkez camisi. Görüyorsunuz, dikkat çekiyordur zaten merkezde olduğu için. Baya güzel bir yer içi falan. Eğer geleceksiniz mutlaka buraya uğramanız lazım. Güzel baya. Şöyle bir poz vereyim. Öyle. Birazdan devam ederiz. Şu an Adana Sinema Müzesi'ne geldik. Güzel bir yer arkadaşlar. Ücretsiz. Şöyle film makineleri. Maketi. Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğu için ücretsiz. Burada Gülay Erten koleksiyonu yazıyor. Plaketler falan. Paket. At, Avrat, Silah, Yılmaz Güney filmi. Şöyle Yılmaz Güney. Şöyle şeyler, maketler var. Yılmaz Güney'in şeyi, film karakterinin giydiği kostüm. Müziği de duyuyorsunuz zaten. Orası Yılmaz Güney için ayrılmış bir yer.
Bu kısımda Yılmaz Güney'in hapishanede Yavuz Pağdar'a yazdığı mektuplar bulunuyor. Toplamda 123 adet olduğu sanılıyor. Ve her biri de yani muhteşem yazılar, muhteşem dokümanlar bir oyuncu değil de bir yazar niteliğinde yazılmış. İstiyorsan birini az bir şey okuyabilirsin.
Uzun yazılar ama internette de vardır. Gösterdi burayı da. Bir başka yere gidelim. Aa, burada da Hababam sınıf şeyi. Baksana şuna abi, süper ya.
Burada da plaklar, işte daktilolar.
Şunu alacağım, bir tanesini eve götüreceksin ya. Çok iyi ya. Şuraya gidelim.
Bak burada da filmde kullandığı silahlar var Yılmaz Güney'in.
Göz... Abi bir dakika, onu gözüme çarpmadı. Gerçek silahlar mı bunlar?
Yok, sahte olması, sahteler zaten belli olduğu üzere. Bunlar filmde kullandığı silahlar.
Şöyle göstereyim. Biraz karanlık ama yine çıkıyor yadır. O da İbrahim Zaman koleksiyonu. Vay be.
Buna bakabiliyoruz mu buna?
Nasıl çekiyorlarmış lan? Aha. İşte bu ya. Ah, Abidin Dino. Yazarımız. Muhteşem bir yazar ya. Hiç kitabını okumadım ama derslerde falan gördüğümüz için bize eşit aldınız arkadaşlar.
Bak ama en önemli eserler bu. Bu resmi Abidin Dino 86 yılında sürgündeyken berberliğini yapan adama armağan etmiştir. Düşün, berber ne kadar önemli.
Ya <laughs> ne demezsin. Vallahi. Ya ben buraya 2 defa falan geldim, yine geldim. Yine şeyinden ödün vermiyor yani. Baksana şuna abi, süper ya. Yukarı çıkalım be. Ve asla vazgeçilmez kişi. Allah rahmet eylesin. Hepsine. Şöyle yukarı çıkalım. Arkadaşlar buraya Adana'ya gelirseniz ya da Adana'daysanız ücretsiz bir şekilde Taşköprü'nün zaten çaprazında Adana Sinema Müzesi var. Oradan da şey yapabilirsiniz. Burada da kim var? Muzaffer Yüzgü. <laughs> Bu da süper bir ayrıntı. Aa, filmmiş. Klinik Uçan Adama Karşı. <laughs> Nasıl film acaba? Baksana şuna. O zamanlarda Yeşilçam.
Vay be. Daktiloya bak. Dokunsak bir şey derler mi acaba? Daktilo Hanife Uygar'ın hediyesidir. Vay be. Bu kim kanka peki? Bu da zaten hani burada sergilenen kişiler Adana çıkma kişiler değil mi yani?
Aynen. Bu genelde Adana, Yılmaz Güney vesaire bu tarz şey olduğu için.
Adana doğumlular. Aynen aynen.
Bak bu İrfan Atasoy.
İrfan Atasoy.
Hangi filmden olduğunu bilmediğim bir resim. İrfan Atasoy bu. Bu da kendisi aynı zamanda yazar Daktilosu.
Hı hı. Aynen burada mesela Hanife Uygar'ın şey daktilosu hediyesi yazıyor.
Aynen bak.
Güzel bir yer ya. Çıkalım buradan bu işte. Her yeri göstermek istiyorum. Aha. En sevdiğim kişi Caner Cindoruk.
İkisini aynı anda seviyorum. Aynı anda.
Sadakatsiz. Çok severim de. Buradan kendisine selamlar olsun.
Sen Caner Cindoruk'tan çok Melis Sezen'i seviyorsun.
İzliyorsan. Beni Sezen ya.
<laughs> İşte bu da benim adamım.
O benim şeyim ya. Aa, ben de bunu çok seviyorum ya.
Şey, portremizi alır mısın?
Bir şey yaparız kanka. Keserim ben sana atarım fotoğraf. Videoya.
Bunlar Adana mı lan?
Adana ha. Ben bak şu mesela bunun Adana olduğunu bilmiyordum. Emre Karayel bunu da severim. Mesela bir dakika.
Bunların hepsi Adana'ymış.
Dolunay Saat. Bu da oğlum Kıvanç Tatlıtuğ mu Adanalı?
Aynen. Evet.
Şu kadını da bilmiyordum ha.
Sen Kıvanç'ın Adana olduğunu biliyor muydun? Hatta Çarpışma dizisinde Adanalı Çarpışma dizisiydi sanırım.
Demirspor. Demirspor aynen.
Aynen, Çarpışma dizisinde adam Adanalı rolü oynadı.
O Demirspor taraftarı mıydı?
Evet.
Şey diyor. Aşığım sana kıyamıyorum.
Oraya çıkayım.
Başka nereye gidebiliriz? Heh, bir de şurada kaldı.
Burada da Mehmet Baltacı. Kameraman.
Oo. Şöyle göstereyim.
Yani Türk sinemasında usta filmlere imza atmış bir adamdır kendisi.
Kameraman. Aynı benim gibi. Ve en önemlisi Adanalı.
<laughs>
Oğlum bir şey diyeyim mi sana bak? Şaka maka Adana'dan bir sürü iyi sanatçılar çıkmış.
Ve yani bu adamın muhteşem şaheserleri var ya.
Aynen baksana şuna abi.
Şöyle bak, kamera çeşitlerini de göster.
Abi bak benim çekti.
En eskiden bak projektör bu, Revere projektör.
Bak şuna bakar mısın?
Aynen.
Tek mühendisliğe bak. Adam bir de ona rağmen o devirde biliyor, anladın mı? Şunlar falan.
Bak şu
Şöyle geniş alayım.
film kamerası, şuradaki kamera çok muhteşem bir kamera. Zaten Leica'lar yeni nesil kameralar biliyorsunuz.
Aynen şuradaki yeni nesil ama ben mesela benim elimdeki yeni nesil kanka ama bak bu kadar etmez, anladın mı?
Aynen.
Bir 12 şartlara bakarsan.
Şu lensin mükemmelliğini görüyor musun?
Abi ya işte bu ya. Adamlar buna yıllarını vermişler arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Şu an sağ mı acaba?
Burak. Burak. Kurtlar Vadisi'nde vardı ya, dağda keklik burada domates.
Sağ mı hala?
Adamın adı neydi?
He şey mi? Pala karakter.
Pala pala gel pala.
Aha ciddi misin? Evet, Kurtlar Vadisi'ne bir atıfta bulunacağız. Nerede? Aha.
Dağla.
Yüksel Arıcı. Hepsini göstereceğim.
Şimdi lan hepsi Adana mı?
Aynen.
Vay be, Adana'ya bak sen.
Bir de şu Abidin Dino ile Orhan Kemal'in önünde benim fotoğrafımı çeker misin?
Onu Yaşar Kemal önüne de mi?
Tabii.
Niye yazmıyor tarihi?
Bu eski oğlum, kaç yıl? 5-6 yıl önce açıldı bu sinema. Yaşar Kemal yeni öldü.
Şöyle gösterelim.
Bilal.
Düzenlesinler, he?
Ya ölenler hakkı rahmetine kavuşsun, Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlarla fotoğrafımı çeker misin?
Bak bu bak Şener Şen var mesela. Böyle bir yer. Güzel de bir yer. Şöyle.
Burak, müsaade et.
Ha, pardon kusura bakma. Arkadaş fotoğraf çekiliyor da. <laughs> Gidelim başka. Ya şimdi Atatürk'ün şeyine gidecektik de evine. O da hemen burasının yanında ama sanırım gidemeyeceğiz. Şarjım az. Normalde gidecektik arkadaşlar. Ama onu bir sonraki vlogda yaparım. Ya şu an zaten ilk vlogum. Burada ben <laughs> noktalayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten bayağı bir şey çektim ya. Dakika çektim. Hem evde olsun hem Optum'da olsun hem burada olsun. Benim için şerefti burada yine olmaktan. Diyeceğiniz son söz söyleyin arkadaşlar. Günün son sözü.
Arkadaşlar sinema, bakın tarihte çok muhteşem bir yer kaplamıştır, özellikle Türk sineması. O yüzden Türk sinemasından vazgeçmeyin ve yeni yapılan dizi ve filmleri lütfen eleştirin. Yapıcı olabilir, yıkıcı olabilir, lütfen eleştirin. Artık aldatma olmamalı. Eskiden sinema dediğimiz zaman aklımıza aile geliyordu. Şu an saçma sapan şeyler.
Aynen.
Melis Sezen, sana hayranız.
Full pompa, full pompa.
Hayranız. Evet. Bak yine dönüp dolaşıp Melis Sezen'e geldi. Sen söyle kanka son sözünü.
Su istiyorum.
Arkadaş son sözü su istiyorum oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Evet. Unutmayın. Görüşmek üzere.